Evet, hepinize merhaba arkadaşlar. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Biz sorarsanız biz de iyiyiz. Arkadaşlar, koyunlarımız yaylıma çıkardık kuzularla beraber. Artık zaman geldi. Yukarı tarafları, yaylalara kar yağmış. Yerler çamur. Otlar çıkmaya başladı. Arkadaşlar burada ot var da yukarılarda falan yok. Yukarılar yüksek olduğundan. Böyle arkadaşlar. Bir gideyim şu koyunların şuraya. Ayağım çamur ya. Çizme çamur oluyor artık. Küçük kuzu. Bakın şimdi nasıl çevireceğim. Dönmedi. Böyle. Böyle arkadaşlar. Havayı göstereyim. Bu taraf açık. Şu taraf da açık. Yani Gemerek tarafı açık. Şarkışla tarafı da açık. Yozgat tarafı kapalı. Böyle arkadaşlar. Arkadaşlar koyunlarımızda kimisinin zayıflık var. Allah. Ya o da bir iki tanesinde var. Kışın iyi beslenemediğini. Keçi. Gıdı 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 gıdı. Gıdı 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 gıdı. Gıdı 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 gıdı. Safinaz. Bak la. Gıdı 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 gıdı. Allah. El bağım nerede ya? Böyle arkadaşlar.
Böyle arkadaşlar. Arkadaşlar şu birkaç gün içinde güzel bir yağmur yağdı. Vallahi güzel. Size kanalı göstereyim. Boşluğumuz arkadaşlar. Kanalda göstereyim. Çok büyük arkadaşlar. Valla bayağı da derin. Böyle arkadaşlar. Arkadaşlar kanalımıza abone olup like atıp bildirimleri açarsanız bizi sevindirirsiniz. Hepinizi seviyorum. Allah'a emanet. Kendinize iyi bakın. Görüşürük. Yorum yapıp videomuzu da beğenmeyi unutmayınız.